Hocam, polikistik over sendromu infertiliteye nasıl yol açar?
Kadın infertilitesinde polikistik over sendromunun neden olarak çok önemli bir yeri vardır. Polikistik over sendromunda androjen dediğimiz hormonlar oldukça yüksektir ve hormon dengeleri bozulmuştur. Ayrıca insülin direnci olabilir. Yüzde ve bedende hirsutizmus dediğimiz artmış tüylenme olabilir. Ve bu sendromun en önemli özelliklerinden infertiliteye, kısırlığa sebep olan anovulasyondur. Anovulasyon yumurtlamanın olmamasıdır. Bazı aylarda yumurtlama olmamasıdır veya yumurtlamanın hiç gerçekleşmemesidir. Polikistik over sendromunda bazen yumurtalığın böyle çok spesifik bir yapısı vardır. Birçok antral folikül vardır. Bunlar olgunlaşmamış yumurtalardır ve onlar yumurtalığın kapsülünün altında inci taneleri gibi, inci tanesinden oluşan bir kolye gibi dizilidir. Çok spesifik bir görüntüdür. Ancak burada çok önemli bir nokta var. O da polikistik görünümde olan bir yumurtalığa sahip bir kadın ille de polikistik over sendromu olmayabilir. O yüzden de tesadüfen böyle bir görüntü tespit ettiğimiz bir hastamıza başka herhangi bir belirti ve bulgu olmadan direkt olarak polikistik over sendromu var, anovulasyon var ve kısırlık var demek tıbben kesinlikle doğru değildir.